Mutlu günler efendim. Transfer Plus ekranlarında Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi günün öne çıkan gelişmelerini, tüm sıcak gelişmeleri Zeki Uzundurukan'la birlikte konuşacağız. Galatasaray'ın gündemini konuşacağız. Zeki abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi Galatasaray konuşacağız dedik. Biraz bu hafta Galatasaray açısından gergin geçti gibi gözlemleniyor olabilir. Haksız da sayılmazlar. Beklenmedik bir puan kaybı Kasımpaşa karşısında alınan beraberlik. Sonrasında yakalanan, yaşanan bu ortam, gergin ortam.
Evet.
Bakalım nasıl yansıyacak pazar günü oynanacak mücadeleye. Bunu hepimiz merak ediyoruz. Ama Galatasaray'ın belki de bir silkelenme maçı oldu diyeceğiz. Geçen hafta oynanan Kasımpaşa maçı için.
Yani öyle, ben A Spor'daki yayınlarda da hep söylüyorum. Galatasaray'ın asıl rakibi kendisi diye haftalardır söylüyorum. Yani Galatasaray'ı aşağıya çekmeye çalışan, hırsını, enerjisini yerle bir etmeye çalışan Galatasaray'da belli bir topluluk var. Buna sosyal medya diyebilirsiniz. İşte yönetimin, camianın ileri gelenlerinin Okan Hoca'ya, teknik heyete, takıma moral verme işi diyebilirsiniz. Ama şimdi önümde puan durum var. Hemen bakıyorum karşımda Fotomaç'ta. Galatasaray 25 maçta ligde, 25 maçta 20 galibiyet, 5 beraberlik, yenilgisi yok. Geçen yıl şampiyon olduğunda, ondan önceki sezon şampiyon olduğunda yine bu başarı yoktu ortada. Yani tamam, Fenerbahçe'de Mourinho etkileyici konuşmalar yapıyor. As Başkan Acun Ilıcalı çok etkileyici konuşmalar yapıp psikolojik olarak Galatasaray'ı motivasyonunu dağıtıyor olabilir. Galatasaray işte bu konuşmalarla saha dışına çıkıyor olabilir ama bunları yapmaması lazımdı. Zaten çok başarılısın. Evet, Avrupa'daki başarısızlığı zaten Okan Hoca öz eleştiri yapıyor. Diyor ki ben Avrupa'da başarısız oldum bu sezon. Onu hiç kimse kabul etmiyor zaten. Bir gazeteci olarak ben de kabul etmiyorum. Galatasaray Avrupa'da bu kadar başarısız olmamalıydı. Ama lige baktığımda Galatasaray başarısız değil. Ya bu ligde, bu zor ligde 25 maçta yenilgin yok. Ya böyle bir şey de yok. Yani Galatasaray taraftarı şunu demeli. Yani ya da camiası. Ya bu kadar da başarı mı olur? Ya 25 maçtır bu takım yenilmiyor. Belki bunun psikolojik üstünlüğü, bir yenilsek hani o şey takım rahatlayacak. Çünkü rakipler de Galatasaray'ı ligde yenmek için var güçleriyle savaşıyorlar. Kasımpaşa maçında da gördük nasıl oynadıklarını. Evet, Galatasaray'da bu yenilginin nedenleri takımı sürekli ayakta tutan oyuncuların yorgunluğu ama bana göre en büyük sıkıntı takımın %50'si olarak gördüğüm önce Icardi'nin sezonu kapatması, sonra Takımı ateşleyen isim olan Kerem Aktürkoğlu'nun gönderilmesi ki şu dönemde Kerem Aktürkoğlu gibi bir oyuncuya çok ihtiyaç vardı. Galatasaray sahada lidersiz kaldı. Şimdi Alanya'ya gittiğinde Alanya'dan gelen bilgi de şu. Alanya maçı için Galatasaray kampa gitti ya Antalya'ya.
Evet.
Oradan gelen bilgi de şu. Morata ile Okan Hoca bir görüşme yapmış. Takımın işte haftalardır lideri yok. Sen bu işi en iyi yapabilecek oyuncusun. Bu konuda bana yardımcı ol diye. Morata da bunu kabul etmiş. Yani gerçekten bir lideri yok.
Bunu kabul edip saçlarını sarıya boyatmış Zeki abi.
Abi o moda <laughs> onu dopinge yoranlar bile oldu biliyorsun.
Ay, artık şuursuzluk had safhaya çıktı yani.
Galatasaray doping yapıyor falan. Yani o sarı saç da Icardi'den başka çok oyuncuya yakışmıyor. Ben çok yakıştıramıyorum ama tabii kendi bilecekleri şey. Her oyuncu mutlaka vardır bir bildiği bunu yaparken. Saygı da duyuyorum. Ama Morata dediğim gibi çok tecrübeli, takıma abilik yapacak ki takıma saha içi saha dışında da abilik yapacak bir oyuncuya ihtiyaç var. Çünkü işte Barış Alper'in performansının düşüşüyle ilgili konuşulanlar, Yunus Akgün'ün işte sözleşmeyi imzalamıyor, işte ücretini az buluyor şeklindeki açıklamalar ki Yunus Akgün fedakarlık yaptı, sözleşmeyi uzattı gibi bir durum var ortada şu anda. Ama Yunus Akgün'den Galatasaray Kulüp Doktoru'nun söylediği de şu, çok fazla dillendirilmiyor ama sakatlığı ile ilgili olarak Yunus Akgün'e dizinden ameliyat olması gerektiği söyleniyor. Çünkü bu sakatlığın tekrarlayabilir ama Yunus Akgün de şunu söylemiş. Hani şampiyonluğa gidiyoruz biz. Böyle bir dönemde takımın bana ihtiyacı var. Sezon sonuna bırakalım şeklinde karşılık vermiş. Yani perde arkasında da bir sürü yaşanan gelişmeler var. Ama Okan Hoca yine takımla bir konuşma yapmış. İşte biz hani tamam bu dönemde çok fazla hata yaptık, formsuzuz, oyun olarak iyi değildik ama toparlayacağız. Oyunculara tek tek konuşmuş. Oyuncular da yani Kadıköy'de oynanacak kupa maçı da dahil bundan sonraki bütün maçlarımızı kazanmak için sahaya çıkacağız. Artık hani bir Alanya maçıyla başlıyoruz demişler. Biz bu şampiyonluğu yine o puan farkını, Fenerbahçe ile puan farkını açacağız. Bırakın kapatmayı, biz açacağız, öyle şampiyon olacağız demişler. Bir hırs var, bir motivasyon var. Ama ben bu süreçte hem Başkan Dursun Özbek'in hem ikinci Başkan Metin Öztürk'ün şu buhranlı dönemlerde Okan Hoca'yı bu kadar yalnız bırakmalarını yanlış buluyorum. Ya da neden bu kadar sessiz kaldılar ona da anlam veremiyorum. Yani Okan Hoca'nın Avrupa'yı zaten hoca kabul ediyor, başarısız oldum diye ama lig yarışı var. 5. yıldızı takacağız diyorsunuz. 25. şampiyonluk diyorsunuz ama hocaya destek vermiyorsunuz. O da bir garibime gitti. Galatasaray'da hiç olmayan şeylerdi bunlar. İşte Abdurrahim Albayrak çıkıp konuşmak zorunda kaldı bir radyoya.
Evet.
Ama Abdurrahim Albayrak şu anda dışarıdan ancak destek verebilir. Ne Florya'ya ne Kemal Bugaz'a gelebilir. Aynı şekilde Erden Timur için de bu geçerli. O da gelemez. Zaten Erden Timur Okan Hoca'ya her daim destek veriyor. Bunu da söyleyelim. Moral veriyor. Sürekli görüşüyorlar. Yani Galatasaray'da bunlar olurken tabii ki diğer taraftan da transfer çalışmaları. İşte Muslera sezon sonu gideceğim diye tutturmuş. Ya bakmayın siz bazen.
Bu arada Zeki abi şunu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi evet planlamaları konuşuruz ama dün Angelino bir gole daha imza attı.
Evet, iyi oynuyor.
UEFA Avrupa Ligi'nde. Çok da iyi bir performans sergiliyor.
Evet. Tabii.
Yani herhalde Galatasaray taraftarı da Angelino'yu her izlediğinde bir ya diyordur diye düşünüyorum ben. Yani şu anki aslında o arada hocanın denediği ve tutturduğu bir dönem, çok ısrar ettiği üzerinde üçlü savunmada zaten Angelino buydu.
Evet. Ya şimdi tabii ki Angelino ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Performansı çok iyi. Gelirken de performansı çok iyiydi. Şimdi yine hocanın gündeminde başta Jakobs olmak üzere. Jakobs'un müzmin bir sakatlığı var zaten. Yanılmıyorsam sezon sonunda da 9 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu varmış. Bunu kullanmamak için menajerine, hatta Galatasaray'la daha önce çalışan ne kadar menajer varsa kulüp bul bu oyuncuya demişler. Biz burada zarar etmeyelim. Biz oyuncuyla devam etmek istemiyoruz demişler. Aynı şekilde Jelert için, hatta Cuesta için bile Okan Hoca Cuesta'yı oynatmak istemiyor. Derbideki hatasıyla ilgisi var mı bilmiyorum. Hazır değil ama orada da sol bek oynattı yani ne alaka yani oyuncu sonuçta stoper olarak alındı. Oralarda da hatalar yapıldı tabii ki. Aynı şekilde Tete'nin performansına bakarsan kariyer sezonunu geçiriyor Panathinaikos'ta. Yani Yunan Ligi'nde. Yanılmıyorsam 10, 12-13 gol attı. 5 falan asisti var. İyi gidiyor. Yani burada şimdi sezon sonu için Jelert, Cuesta ve Jakobs'tan çıkmak istiyorlar. O oyuncuları istemiyor Okan Hoca. Burada hani bir de şey söylemişler menajerler. Hani 5 milyon euro da kabulümüzdür. 5 milyon euro gibi rakamlara bu oyuncular hani zararın neresinden dönersen kârdır mantığıyla hareket edip ellerinden çıkarmak istiyorlar. Diğer taraftan da tabii ki yani yine transferde en büyük hedef şu anda kaleci. Burada Mamardashvili konuşuluyor.
Evet.
Enteresandır. Biliyorsun Liverpool 35 milyon euroya aldı sezon başında. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda müthişti. Sonra yine Valencia'ya kendi takımına kiraladı. Fakat orada kötü gidiyor Valencia'da.
Liverpool'un da kalecisi Kelleher çok iyi gittiği için hani bu oyuncuyu satmayı düşünüyor şeklinde bilgiler geliyor. Yani Galatasaray talip olabilir, kiralayabilir deniyorlar. Bu oyuncular yani Muslera'nın yerine düşünülen oyuncu yedek kaleci değil. Zaten yani burada Günay iyi bir kaleci ama Mamardashvili gündeme gelmiş. Bunu söyleyelim. Diğer taraftan Donnarumma
Yerli bir kaleciye dönüş olmaz mı Zeki abi?
olmaz. Olmaz. Öyle bir kaleci Mert Günok Türkiye'de belki olmaz.
Eyüp kalecisi.
Niye olmaz biliyor musun? Zaten Günay iyi bir kaleci. Yani Günay Muslera olmadığında da çok iyi maçlar çıkarıyor ama böyle hani taraftarın
Ama bir yandan da şu konuşuluyordu ara transfer döneminde aslında Berke'nin Galatasaray'la anlaştığı ama bunun sezon sonu açıklanacağı.
ya o konuşulabilir ama ben inanmıyorum. Yani çünkü Galatasaray profesyonelleri Muslera gibi böyle donanımlı bir kaleci istiyorlar. Hani ben belki çok iyi bir kaleci evet ama Günay da çok iyi bir kaleci. Galatasaray yabancı kaleciyle devam etmek istiyor diye düşünüyorum. Hani Donnarumma'nın da ismi gündeme geliyor. Onu da söyleyelim. Paris Saint-Germain sözleşmeyi yenileme konusunda çekimsermiş. Onun da gündeme gelen kalecilerden biri. Diğer taraftan yine Bayern Münih'te sakatlıklar yüzünden bir türlü dikiş tutturamayan, bu sezon hatta 8 maçta oynayabilen, 300 küsur dakika sahada kalan Boya'yı satma kararı almış Bayern Münih. Gelecek olan teklifler, olası teklifleri değerlendiririz demişler. Galatasaray satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifinde bulunacakmış Boya için. Hatta Boya Bayern Münih'te devam etmek istiyordu ama satış listesine konacakmış. Çok fazla sakatlık yaşadığı için
18 milyon euro talep edeceği söyleniyor Bayern Münih.
olabilir. 30 artı 5 milyon euroyu Galatasaray 35 milyon euroyu alırken tabii ki çok çok iyiydi ama şu performansıyla 18 milyon euroları vermez. Kimse vermez. Yani Galatasaray'ın da burada satın alma opsiyonu olarak, zorunlu satın alma opsiyonu olarak bir 10 milyon euroyu kabul eder. 9-10 milyon euro artık normal.
Evet.
Çünkü baktığında Davinson Sanchez bile Tottenham'dan 9,5 milyon euroya almışlardı. Ücretler çok yükseldi. 10 milyon euro Boya'ya verilir. Öyle bir planı olduğunu biliyoruz. Bakalım sezon sonunda nasıl gelişmeler olacak. İşte İlkay Gündoğan konuşuluyor. Ama İlkay Gündoğan'la kulübü bir yıl daha devam edecek diye de dedikodular var. İlkay'ın Galatasaray'a döneceği, yani Galatasaray'a gelmek istediğiyle ilgili haberler de çok sık yapılıyor. Bu konuda da bakalım sezon sonunda neler olacak. Ama Galatasaray'da yani hep böyle olumsuzlukların perde arkasında da transferle ilgili de hep böyle iddialar çıkıyor.
Yaşanan süreç var.
İsimler gündeme geliyor. Hiç bitmiyor. Boya ismi işte bugün medyada da çok fazla yer aldı. Bizde de var, konuşuluyor. Ama Bayern Münih'in hani Boya konusunda Bence gerçekten satış kararı ki durum onu gösteriyor. Galatasaray'ın elini çabuk tutup almasının doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'da müthiş işler yapıyordu. O konuda gelişme olacaktır mutlaka. Onun dışında Barış Alper Yılmaz'ın bir formsuzluğu var. Çok teklif geldiği söylenmişti. Hatta Dursun Özbek de evet Barış Alper sorusuna sadece Barış Alper değil çok sayıda oyuncumuza teklifler geldi demişti.
Evet.
Bu performansıyla sezon sonu teklif gelir mi onu bilemiyorum. Diğer taraftan Juventus Osimhen'i istiyor ısrarla. Bu aralar çok çıkıyor İtalyan basınında Osimhen'in Juventus'a gideceğiyle ilgili haberler. Tabii ki bir realite var ki yani Galatasaray değil, Türkiye'de hiçbir takım şu anda 65-75 milyon euroları Osimhen'e verecek gücü yok. Çok zor. Onu söyleyelim. O yüzden hani Osimhen gidecek gibi duruyor. Bir Morata'ya mı kalacaklar? Morata ile sonuçta yaşlı bir oyuncu ama gelen bir bilgi daha var elimde.
Icardi dönecek.
O da yine Lille'den ayrılacağı konuşulan Jonathan David Galatasaray'ın gündemindeymiş. Yani bonservisi 25 milyon euroları bulacağı söylenen, yani pahalı bir oyuncu Jonathan David'di ama Osimhen'den daha ucuz.
Evet.
Hatta oyuncu Onze Mondial Spor dergisine bir röportaj vermiş. Evet, sezon sonunda serbest kalacağım demiş. Geleceğimle ilgili olarak gelen teklifleri değerlendireceğim. Dünyanın en büyük kulüplerinden birinde oynamayı umuyorum demiş. Bakalım göreceğiz ama Galatasaray'da böyle bir planda olduğu söyleniyor.
Evet.
Bakalım. Yani çok isim var dediğim gibi ama bir tarafta da şu Alanya maçı Galatasaray için kırılma maçı olacak. Kazanırsa, iyi futbolda kazanırsa bütün o kara bulutlar dağılır bir anda Galatasaray komadan çıkmış olur. Aslında hiç kendi kendilerini komaya soktular.
Doğru.
Sonuçta bu kadar formsuzken çok formda Fenerbahçe'ye kaybetmediler. Yani hangi Fenerbahçe'ye de bu kadar formda takıma kaybetmiyorsan Galatasaray demek ki gidişata baktığında bu sezon maç kaybetmeden şampiyon olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki.
Komadan çıkış maçı olacak. Alanya maçı. Dediğim gibi o maçı kazanırlarsa tekrar rüzgarı arkalarına alıp gaza basıp giderler. Zor maç mı? Bana göre zor maç değil. Alanyaspor eski Alanyaspor değil. Kötü futbol oynuyorlar. Galatasaray için kolay geçeceğini düşündüğüm bir maç. Bence Galatasaray'da hani suları durultup taraftarın tekrar kenetleneceği, Okan Hoca'ya tekrar güvenin tazeleneceği ve Okan Hoca'nın da rahat bir nefes alacağı maç olacak diye düşünüyorum. Pazar günkü Alanyaspor maçının.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
Sizin de.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.